Tamamen gerçek bir yaşam öyküsü.
Sinema şeridi gibi geçirdiklerim gözümün önüne geliyor. O an ölmeyi arzuluyorum.
Yıl 1945.
Türk ismi bir tanesinin Gül, birinin Türk ismi yok. Biri Helenka, birisi Ruşka.
Kilimli, Zonguldak.
Ecnebiler var, kalburüstü mühendisler, başçavuş, yani kaliteli insanlar var.
60 yıl sonra satır satır hatırlanan aşk mektupları.
Bay Halit, hala Nazmiye'yi seviyor musun? Hiç tereddüt etmeden seviyorum. Hatta ölünceye kadar seveceğim cevabını verdim.
Yıllar sonra gelen itiraflar.
Yani bak ben şimdi hepsini bırakır ona kaçardım. Çünkü subayları çok seviyordum.
Çok güzel bir kadın.
Üstüme şiir yazmışlar. Şu kilimin içinde ben bir taneydim.
Bitmek bilmeyen baba baskısı.
Babam beni bir dövdü, bir dövdü ki şu fasulye çubukları var hani üstümde kırdı böyle.
Ölümüne bir aşk.
Nazmiye, Nazmiye dedi, sayıklayarak dedi, ruhunu teslim etmiş dedi.
İnanılmaz bir macera.
Benim peşimden kaçtığım gece babam, nişanlım, kardeşim tüfeklerle yollara çıkmışlar. Öldürecekler bizi.
Dayanılmaz acılar.
Bir hücreye koydu beni, karanlık bir hücre. Nasıl bağırırım, istediğin kadar bağır dedi.
Ve bütün olacakları yıllar öncesinden gören bir sevgili.
Vereceğin yanlış karar siz ve beni behbat edeceği muhakkaktır. Şunu da söyleyeyim. Benden iyisini bulursanız o karar size ait. Yalnız size evlenemezsin demem. Çünkü hayalim gözünün önünden hiçbir zaman kaybolmayacaktır.
Ama o birini seçti ve hayatı tamamen değişti.
Çok çok mutluydum. Bunlar bana o kadar mutluluk veriyordu ki bütün geçmişimi unutturuyordu.
Çok kısa aralıklarla toprağa verilen 6 can.
Ciğerlerim parçalanıyor. Çok sevdiğim yavrularını kaybediyorsun.
Kara sevdalı bir aşık.
Çok acı günler geçirdim.
Sonradan çok sevilen bir eş.
4 Ocak'ta ilk kar o gün benim Halit'in cenazesinin üstüne yağdı.
Ve iki kız, iki erkek.
Ben yavrum diye bağırdım. Kayınpederim onun başını böyle bana doğru çevirdi. Sanki bana bakıyor gelecekmiş gibi.
Kaybedilen tam 4 evlat.
Anneciğim anneciğim diye kalktı boynuma sarıldı. Bir de bakarım çocuk gidiyor.
Kırdığı kalplerin acısını çeken bir kadın.
Ah aldım ben. Benim kendi ablam bile Nazmiye sen ah aldın dedi bana.
O şimdi 84 yaşında ve yalnız. Nazmiye'nin Hikayesi. Hiçbir aşk bu kadar acı vermedi.
Allah'ım ben ne yaptım da hani beni böyle yapayalnız bıraktın. Kalkıyorum. Bu resimler var ya. Onlara bakıp bakıp ağlıyorum. Benim bu kadar kaç kişiydim de niçin ben yalnız kaldım? Allah'ım benim suçum neydi ya Rabbim diye isyan ediyorum bazen.